İlişkilerinizde de adab-ı muaşeretli olabilirsiniz. Ben de yok, o yüzden kafam rahat ama hem cinslerime kıyak olsun diye birkaç tane tüyo vereyim. Mesela kapıyı açtığınız andan itibaren hemen içeriye deniyor gibi dalmıyorsunuz. Önden yengeye izin veriyorsunuz. Eğer içeride hırsız mırsız bir şey girdiyse yenge onunla dövüşsün. E, merdivenden çıkarken yenge önden çıkıyor, siz arkadan çıkıyorsunuz. İnerken de siz önden iniyorsunuz, yenge arkadan iniyor. Neden? Çünkü ayağınız takılır düşersiniz, hani hop oradan tutunun böyle yengeye, onunla beraber düşün diye. Trafiğin akan tarafından siz yürüyorsunuz, diğer tarafa yengeyi koyuyorsunuz ya da ne yaparsanız yapın. Yani bu çok da umurumda değil. Zaten kelime merhemi olsa ne bileyim gider saç ektirirdi falan filan. Ee, benim aslında biraz kişisel bir sorum olacak bu. İlk görüşmeye bir first date desek giderken ne giyinmeliyim? Nasıl bir şey yapmalısınız?
Güzel bir ayakkabı, çorapla başlanır. Ayakkabı güzel parlak olacak. Spor da giyinebilirsiniz. Ama üstüne güzel bir kot da giyseniz bir yelek, bir ceket şıklık olur. Ama bir kazakla gitmeyin. Ya da üç düğmeli bir süeter giyersiniz, güzel polo yakalı.
Ha, olur mu?
Tabii çok güzel olur, çok şık olur. Üç düğmeli.
Peki smokinle gitsem ne olur?
Yok, gitmeyin smokin. Olmaz ilk buluşmada smokinle.
İddialı giriş yapmak ya da...
Yapmayın, öyle bir şeye gerek yok.
Yok ama oldu diyelim. Bir hanımefendiyi ben eve yemeğe davet ettim. Rakı içecek, adam muaşeret olacak falan filan. Nasıl mezeler yapsam bir sıfır öne geçerim. Ama böyle haydar maydar değil yani. Çünkü niş bilgiye ihtiyacım var.
Topik çok bilinmiyor Türkiye'de ama şey İstanbul'da.
Yedim. <laughs> Nasıl?
Ha, topik mesela senin için gittim Kurtuluş'tan çok güzel bir topik buldum. Ya yaptım değil ama mesela sofraya onu koydum, bir şey olabilir.
E dem demez mi? Hazırcı bu adam ya. Evde elinden bir iş gel.
Yapabiliyorsanız ne güzel ama daha güzeli de yapılmışken de evde uğraşmanın çok anlamı yok. Ya mesela bir şarap yemeği olsa onun için söyleyebilirim işte soslu bir şeyler yapın ya da atıyorum en basit tavuk, poşetin içinde tavuk yapıyoruz ya, fırına atıyoruz mesela, en kolay yemeklerden biri.
Hı hı.
Mesela sosuna bir şat viski, viski atıyorum ben mesela. Mesela viski de daha çabuk marine oluyor. Sizin için viskili tavuk yaptım diye çıkarabiliyorum misafirlere. Veya kısır yaparken bul, bulguru şişirdiğim suyun içine bir şat da viski koyarım ben mesela.
Tadı geçmiyor mu bunun?
Kısır, viskili kısır, evet bir gün bir gün yapayım.
Hayatın güzelini bulmuşsun vallahi Burkay hocam vallahi. Elimi yıkıyorum şat viski. <laughs> Vallahi duşa girdim şat viski. Hiç boşun yok ya.
Duşta viski akıyor zaten.
Eteği geziyorum pipir pipir geziyorum. <laughs> Vallahi çok güzel ortam.
Sisteme bağlattım, viski akıyor duşta.
Tam öyle istediğim de. Parayı nereden buluyorsunuz anlamıyorum ki ya. <laughs>